Antik çağda bir kral yolun ortasına büyük bir kaya koyar ve saklanarak kimler bu kayayı çekecek ya da etrafından geçecek diye gözlemlemeye koyulur. Bu sırada kayanın etrafından o yoldan geçen tüccarlar, saray görevlileri dolanarak geçer. Kimse kayayı yerleştirmek ya da e, kenara çekmek için uğraşmaz. Aynı zamanda çoğu insan söylenerek ya bu saray neden bu yolu açtırmıyor, neden buna bakmıyor, hizmetini yapmıyor gibisinden şikayet eder. Bir köylü bir gün oradan geçerken sırtındaki erzaklarını, eşyalarını kenara bırakır ve o kayayı biraz zorlansa da uğraşsa da ittirerek yolun kenarına çekmeyi başarır. Sonra tam erzaklarını alıp giderken bakar ki kayayı kaldırdığı yerde bir kese vardır. O kesenin içerisinde de altınlar vardır. Ve üzerinde de kralın bir notu vardır. Bu kayayı çeken kişinin bu altınlar hakkıdır der. Bu hikayeden çıkarılacak ders ise hayatta karşılaştığımız her engel bize koşullarımızı değiştirme fırsatı verir. Birçok tembel kişi şikayet edip söylenirken iyi kalpli ve cömert insanlar ise problem çözme yeteneği ile birçok fırsatı yakalarlar.